Merhaba sevgili arkadaşlar, SkyWars oynuyoruz gibi güzel. Geç başladım çünkü videoyu başlamayı unuttum yanlışlıkla. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü ben gerçekten de yani bu videoyu kasa kasa çekiyorum. Şu an size abi sıkıcı başladım değil mi? Değil mi? Sıkıcı başladım. Neyse. <laughs> Abi. Ay şöyle çakmak kullanmaya gerek yoktur diye. Şu an dondu. Abi gel. Allah. Bile siz şu an arkadaşlar biliyordur. Hadi abi çabuk çabuk çabuk. Şu an mouse'a bunu. Come on man. Gelme. Cafer bez getir. Ne seti? Diamond mı? Ha. Abi niye duruyorsun ya? Allah bug'a girdim. Ya abi bu nedir ya? Of. Mal. Mal. Abi önceden ortaya gitmeliydim. Ben suçum biliyorum. Neyse arkadaşlar ben burada arkadaşlar videoyu durduracağım ve tekrardan bir oda bulup devam ettireceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Umarım bu eli alırım yani. Gerçekten arkadaşlar şu an 15 dakikadır el çıkarmaya <coughs> öldük. Allah. El çıkarmaya çalışıyorum. Umarım bu el çıkar yani. Arkasında çok kimse bir şey vermeyecek. Bir basayım da. Tamam. Ciddi misin? Abi ya. Come on, come on, come on. Hadi Allah. Neyse. Yani arkadaşlar şuradaki şu an mouse'u göremiyorsunuz ama şuradaki FPS yazan yeri de göz aldım diyebilirim yani. 2. Allah ben. Abi ciddi misin abi? Come on, come on, come on, come on. Abi öldüm.